Agresif Doktor Oyun kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Yine mükemmel bir görev videosuyla sizlerle birlikteyiz. Üçüncü hafta görevlerinin yakın dövüş silahıyla yıkıcı kayaları yerinden sökme görevi. Burada arkadaşlar hemen müzikal bilmem ne denilen yere şöyle işaretimizi koyalım. Çünkü bu kayalar burada bulunuyor. Oraya atlayışımızı gerçekleştireceğiz. Yanımda Hatchalister var. Hatchalister, ne diyorsun? Bu görevi yerine getirecek miyiz?
İnşallah abi. Allah izin verirse.
İnşallah maşallah diyerek atlayışımızı gerçekleştireceğiz. Yakın dövüş silahıyla yıkıcı kayaları yerinden sök. üç tane kaya sökmeniz gerekiyor. Ben hemen bir tanesini göstereyim. Diğerlerini sizler rahatlıkla yaparsınız, değil mi Hatchalister?
Evet abi. Bir an bir canım gözüktü, korktum ya.
Abi, hemen şimdi. Oo, gördün mü nasıl? Bak bak bak, benim planörüme bak, planörüme. Nasıl planör?
Abi çok uzaktasın, göremiyorum.
Şimdi böyle bir yerlere geliyorsunuz arkadaşlar. Önce şuraları.
Yavuz abi o şurada değil miydi abi?
Evet abi, orada da şuradan ben bir...
Abi ben kırayım şeyi. İkimiz de geliyor ya zaten.
Dur ben kırayım da kayıt alıyorum ya.
Yani tamam abi.
Millet görsün. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz tepede Hatchalister'ın da dediği gibi ikimizde de Battle Pass olduğu için o da kırsa ben de kırsam görevi yapmış sayılıyoruz ama öncelikle elinize silahınızı alıyorsunuz. Yakın dövüş silahınızı. Ve bu kayalardan üç tanesini. Bu kayalardan başka var mı peki Hatchalister? Şöyle.
Abi bir tanesi dağın üstündeydi, şimdi işaretleyeceğim.
Evet, şöyle birini yuvarladınız. Bakın, bir tane görevi yapmış olduk. Bir tanesi de karşı dağda.
Abi şurada da var.
Evet, onu da aynı şekilde kırıyorsunuz arkadaşlar. Görevimiz bu kadar basit. Diğerlerini ben size gösterip zamanınızı almayacağım. Aynı şekilde bu buradaki, sen yakınsan sen onu kırsana Hatchalister.
Kırayım Yavuz abi, bir de şurada var. Şuradakini kırabilirim.
Tamam. Sen onu kır. Şöyle ben de şunları bir alayım.
Evet arkadaşlar, görevimiz bu şekildeydi. Umarız beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka görev videosunda yine Agresif Doktor ailesinde görüşmek üzere. Dediğim gibi ben görevlerin hepsini size şimdi burada, yani üç ağacın da nasıl kırıldığını şimdi size göstermiyorum. Çünkü zaten teknik aynı teknik. Boşuna videoda za-, zamanınızı boşuna almayalım.
Geldim. Hoş geldin.
Bir başka görev videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Agresif Doktor'da kalın. Hadi eyvallah.